Vallahi inan hiçbir şey yapmıyorum. Ee, ailemle vakit geçiriyorum. Onun dışında şu an hiç net olan bir şey yok.
Özel hayatıyla gündemden düşmeyen Hande Erçel, oyunculuğuyla dünyaya adını duyurmayı başarmıştı. Erçel, son dönemlerde ise, yeğeni Mavi'nin hastalığından dolayı gündeme gelmişti. Bir mekan çıkışı görüntülenen Erçel, son günlerde hiçbir şey
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Bizler deyiz.
Ne kadar tatlısınız, ne kadar beklediniz.
yapmadığını söyledi.
Beklemeyin dedim o kadar.
İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim iyiyim çok şükür. Güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Bir süredir konuşamıyorduk sizinle.
Daha da iyi olacak.
Böyle güler yüze görünce mutlu olduk.
Evet, çok uzun zaman oldu. Çok şükür güzel şeyler oluyor.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor iş güç?
Vallahi inan hiçbir şey yapmıyorum. Ee, ailemle vakit geçiriyorum.
Evet.
Onun dışında şu an hiç net olan bir şey yok.
Teklifleri sanırım siz kabul etmiyorsunuz şu an. Yani öyle bir durum var. Doğru mu biliyoruz bilmiyorum ama.
Yok yani tam olarak öyle değil ama e, doğru zamanda doğru şey olsun istediğim için biraz bekliyor tabii.
Çok ince eleyip sık dokuyorsunuz.
Evet.
Kriterler neler peki bu tekliflere? Neye göre değerlendiriyorsunuz?
Yani işte senaryo içime sindiği sürece çok e, yani senaryo içime sinmesi gerekiyor tabii ki. En büyük kriter bu.
Peki dijital platform, televizyon gibi bir ayrımınız var mı ya da isteğiniz?
Hiç yok, hiç yok, hiç. Yani sadece senaryoyla alakalı.
Karak
Birçok oyuncu da müzikal yapmaya başladı. Böyle bir şey düşünüyor musunuz peki?
Çok bekletiyoruz. Ben ne yapayım bilemedim şu an. Bunları uzun uzun başka zamanda konuşabiliriz. Siz iyisiniz.
İyi, sağ olun. Yeğeninizi o zaman soralım.
Oh, yani çok teşekkür ederim.
Nasıl durumu şu an onu merak ediyoruz.
Umarız iyiye gidiyordur.
Hassasiyetiniz için, bak konuşamıyorum bile.
Hiç problem değil.
<laughs> Uzun zaman olmuş sizi görmediğim, o yüzden heyecanlandım.
Allah şifa versin.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim hassasiyetiniz için.
Rica ederiz. Ne demek?
Çok sağ olun.
Rica ederiz. İyi günler.
Tekrar kusura bakmayın bu kadar bekledim.
Hiç problem değil. İyi günler.
Al bu kirazdan kalmaz biraz be. Al bakalım, al bakalım.